Dakika.
Çevrim içi partner bul mu?
Çevrim içi ol, çevrim içisin.
Jrokez bir dakika kanka, şuna da bir tıklayayım mı bu ara?
Ya oğlum bir dur bir dur ya. Bir dur bir amına koyayım, bir bekle 2 dakika ya. Ya kaç gün oldu daha? Kaç gün oldu ya?
<laughs> Geçen bir şaka yaptım otururken jrokez diyor ki dur kanka bir kırkı çıksın. <laughs> Ya bu işin makara da mı
Hatırlıyorum o günü.
Ah be abi.
yapmayalım? Şaka da mı yapmayalım arkadaşlar ya?
Ya makara makara diye diye ebemizi siktin ya.
Online olsana.
Diken üstünde yürüdüm amına koyduğumun çocuğu.
Online olsana. Twitch'te online ol Twitch'te.
Yolladım oğlum, yolladım ben sana. Kurmayı biliyoruz herhalde, geri zeka.
Oğlum shift up olmuyor bende, niye?
Nasıl olmuyor ya?
Dur bir çıkıp geri.
Bak yine dökerim amına koyayım şey ya.
Kemal nereden yolladın?
Şeyden kanka, Blizzard'dan amına koyayım. Oğlum Steam'den yolladım ya işte.
Oo sarar.
Ve Battle.net.
Bir profiline de girelim. Bir senden